Şimdi on üç yaşında en küçükte başladık. Finalde de yetmiş üç yaşında Fevzi Parlak'la bitireceğiz. Fevzi Parlak ve Mekke Baranası'nı beklediğinizi biliyorum da. Şimdi ortadaki genç kardeşlerimizi de dinledik. Şimdi onun yine bir üstü, yetmiş üç olmasa da benim ilkokuldan sınıf arkadaşım Mithat Gürel. Mithat Bey, yaşınızı söyleyelim mi? Söylemeyelim. Mithat Gürel, Karapınar Eğlence Dünyası'nın yıllardır pek çoğunuzun tanıdığı isim. Ve yine Karapınar Eğlence Dünyası'nın, sahne dünyasının tanınmış isimlerinden Aylin Yıldız Hanım birlikte size bir mini konser verecekler. Onun akabinde de inşallah Mekke Baranası'na sıra gelecek.
Teşekkürler, teşekkürler. Evet değerli misafirlerimiz, değerli beyler, değerli hanımlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. En başta bizim Memleket Gazetemizin Hikmet Peker'e çok teşekkür ediyorum beni burada davet ettiği için. Sizlerin karşısında çok mutluyum. Yani sizlere az da olsa, az da olsa hizmet verdiğim için sizlere çok mutluyum, inanın yani buna. Hep ben mi ağladım, hep ben mi yandım, ben de güleceğim yalan dünyada. Hep ben mi ağladım, hep ben mi yandım, ben de güleceğim yalan dünyada. Beni sen gönlünde mutlu sanma, kullanırım ben yalan dünya. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalanları yüzme gel dünya.
Ne yemek ne içmek, ne kanım kaldı. Şehirde bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah, muradım kaldı. Kullarım nerede çalan dünya? Ah yalan dünyada, yalan dünya, yalandan yüzüne gülen dünya. Ah yalan dünyada, yalan dünya, yalandan yüzüne gülen dünya. Evet, ben buraya gelirken ismini söylemeyeceğim. Çok yoğun istek üzere diyorum, Dilan diyoruz. Yani arkada, arkada. Bana dediler ki çok yoğun istek üzere Dilan'ı söylüyoruz. Lay lam, la la lay lam, la la lay lay la la lam. Beni sevda kurşunuyla yaraladın neden Dilan? Ömür boyu hasretinle mahkum ettin neden Dilan? İçerimizde Dilan olan var mı? Dilan varsa benden Dilan'a gelsin. Dilan! Elini kaldırsın bakayım Dilan. Ay senin ağzını yerim kız. Beni sevda kurşunuyla yaraladın neden Dilan? Ömür boyu hasretinle mahkum ettin neden Dilan? Ömür boyu hasretinle mahkum ettin neden Dilan? Kışta çarptın yaz içinde Bir can içinde, aşka dair sana dair, sitemli sözler dilimde. Dilan, Dilan, neden böyle Dilan? Dilan, Dilan, sevdim, sevdim ve vicdansız Dilan. Ayrılık kaderim mi? Söylesene bana Dilan. Bu gururun anasını çözemedim gitti Dilan. Bu gururun anasını çözemedim gitti Dilan. Kışa çarptım yaz içinde, yaralı bir can içinde. Aşka dair sana dair, sitemli sözler dilimde. Dilan, Dilan, neden böyle Dilan? Dilan, Dilan, sevdim seni Dilan. Aramızda bir fark vardı. Ben aşkı sevdası için dağları delen bir Ferhat, sense aşka sevdaya gözlerini kapatmış bir zavallı. Bazen bu haksızlıklara karşı sakin bir Dicle, bazen de hırçın bir Fırat gibi delilendim. Sen beni sevmesen de, kız canı, ben senin ellerini sevdim. Ben senin dillerini, ben senin yürüyüşünü, ben senin gülüşünü sevdim be Dilan. Ben seni toprağım, ben seni memleketim gibi sevdim Dilan. Dilan, Dilan, neden böyle Dilan? Dilan, Dilan. Kız sevdim mi seni? Sevdim Dilan, sevdim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten de bu alkışlarınız beni gururlandırıyor. Vallahi sesim böyle bir, bir sesle yukarı çıkıyor. Hepinizi çok seviyorum.
Sen kimsin ki diyeceğiz bundan sonra. Çok yoğun istek üzere. Sen kimsin ki beni böyle ağlatan? Sen kimsin ki benim hayatımı karartan? Sen kimsin kendini bir şey sana? Ben seni sevmesem sen hiçbir şeysin, öyle diyor vallahi. Ben öyle demiyorum. Nasıl tahammül etmişim bunca zaman ben sana, kör imiş gözlerim bütün yaptıklarına. Nasıl tahammül etmişim bunca zaman ben sana, kör imiş gözlerim bütün yaptıklarına. Herkes ektiğini biçer, bunu unutma dünyada. Gözyaşların faydasız, inanmam artık sana. Herkes ektiğini biçer, bunu unutma dünyada. Gözyaşların faydasız, inanmam artık sana. Kimsin ki beni böyle ağlatan? Sen kimsin ki hayatımı karartan? Sen kimsin ki kendini bir şey sanan? Ben seni sevmezsem sen hiçbir şeysin. Kaç dönem yaşadım bu dünyada? Kimse uğraşmadı benimle böyle. Kapat şu telefonu. Kapıdaki köpek bile sadıktır sahibine. Senin yüzün kızarmaz tükürseler yüzüne. Sen kimsin ki beni böyle ağlatan? Sen kimsin ki hayatımı karartan? Sen kimsin kendini bir şey sanan? Ulan ben seni sevmesem sen hiçbir şeysin. Hiçbir şey. Kapıdaki köpek bile sadıktır sahibine. Senin yüzün kızarmaz, tükürseler yüzüne. Herkes melek sanıyor görünce seni. Üçkağıtçı sahtekar, bir ben bilirim seni. Herkes melek sanıyor görünce seni.
Yalancı, sahtekar, bir ben bilirim seni. Sen kimsin ki beni böyle ağladın? Sen kimsin ki hayatını karartan? Sen kimsin ki kendini bir şey sanan? Ben seni sevmesem, ben seni sevmesem, sen hiçbir şeysin, hiçbir şey. Zahide kurbanın olurum, ne olacak halim? Bugün bir laf duydum, kırıldı benim. Bugün bir laf duydum, kırıldı. Gelenden gidenden oy, haber sorarım. Zahidem bu hafta oluyor. Elden ayrı bir derdim var, nasıl söylesem. Felek kollarımı kırdı, haz etmez bana. Kaderim böyleymiş anam, kime ne desem. Varımı yoğumu aldı, haz etmez bana. Kaderim böyleymiş anam, kime ne desem. Varımı yoğumu aldı, Haz etmez bana. Dalımın inciri oy, gönlümün zinciri oy, gönül tahtında ayarım haz etmez bana. Dağlar dumanlı oy, kaşları keman mı oy, halleri yaman mı ayarım söz etmez bana. Müşkülümü aşamadım, malamat oldum. Dünyaya geldim mi diye kabahat oldu. Yoruldum ayrıldım anam, divana durdum. Alemin geçti yol etmez bana. Dalımın inciri oy, gönlümün zinciri oy, gönül tahtında ayarım söz etmez bana. Dağlar dumanlı oy, kaşları keman mı oy, halleri yaman mı ayarım söz etmez bana.
Şimdi Aylin Yıldız'ın plaketini vermek üzere İlçe Jandarma Komutanımız Orhan Özcan'ı sahneye davet ediyoruz.
Mehir Vakfı Genel Başkanı Mustafa Özdemir abim aramızdalar. Hemşerimiz Mithat Bey'in de plaket.
Mustafa Bey'e vermesini rica ediyoruz. Mustafa Bey, birkaç kelime kelam etmek istersin herhalde sen. Buyurun.
Öyle mi? Evet. Bu güzel plaketi verme şerefini bize bahşettiğiniz için Hikmet Başkanıma teşekkür ediyorum. Nice başarılı yıllar diliyorum. Sizin de gönlünüze elinize sağlık diliyorum. Size de teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Evet. Süreyya abi bizi çekiyor musun?
Efendim hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. onuncu yılında Hikmet Peker abimize daha nice uzun yıllar diliyorum. Başarıların devamı diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Ümit Bey'e teşekkür ediyoruz. Evet, Mustafa Bey bir şey söyleyecek misin?
Gazetemizin onuncu yılında inşallah nice on yıllara diliyorum. Karapınar'ın gözü kulağı ve söyleyen dili olması dileğiyle teşekkür ediyorum Hikmet Bey'e bu organizasyonu yaptığı için.
Teşekkür ediyoruz. Başkanım sağ olun.